Arap inançlarına göre cehennem haddinden fazla sıcak olan, insanların durmadan azap çektiği bir yerdir. Orada kaynar içecekler, yiyecek ve kaynar şeylerden başka bir şey yoktur. Neden mi? Çünkü Araplar sıcak bir coğrafyada yaşayan ve sıcaktan eziyet çeken bir topluluktur. O yüzdendir ki onlar için en ızdırap yer böylesine sıcak bir yerdir. Norveç mitolojisine göre ise cehennem Niflheim olarak da adlandırılır cehennem. Buz gibi soğuk bir yeraltı dünyasıdır ve oradaki bütün nehirler donmuş haldedir. Çünkü zaten Norveç'te bu adamlar buzun içinde yaşıyorlar. Soğuktan eziyet çekiyorlar. Kalın kıyafet giyiyorlar. Yani cehennemi her toplum kendisine göre şekillendirmiştir. Peki ya gerçekte cehennem nedir? Buna en güzel cevabı veren Dostoyevski'dir. Cehennem insanın kalbinde sevginin bittiği yerdir. Ve Osho ilave eder. İyi insanlar cennete gider değil. İyi insanlar nereye giderse cennet orası olur.